Arkadaşlar, bugün sizlere e, bir yardımla bulunmak, bulunmak istiyorum.
O da koyalım. Ee, Sayın Ümit Bağışçı konuk olacak. Sonunda Lefke Türk Spor Kulübü kahvesinde arkadaşlarımızla göreceğiz.
Kendime de yardımla bulunmak istiyorum FIFA on beşte.
Parasız ve geçip görmeyenlerimizden dolayı Lefke halkı olarak saygımı bana duyurur.
Acil para lazım. Lewandowski alacağım. Size transfer kodum seksen bir seksen ikilik
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkürler.
şey, Paris Saint Germain'de oyuncu kodum.
Çok sağ olsunlar. Zaten e, kalbimizin bir köşesinde Lefke her zaman e, yer etti, yer
İşte onları alın. Hemen on yedi bin
Evet, Lefke'ye selamlar.
selamlar.
beş yüz, diğeri de on bin.
Lefke bizim diyor. Jafa'sıyla da.
İşte onu alın benim için.
Jafa'yı oraya takacaklar, merak etmeyin çocuklar.
Güzel oyuncularınız olur.
Sonra abi Aziz Başkan oraya takacak.
seksen iki seksen birlik.
Evet, evet.
Ben, ben en düşük
Yok yok. Aziz Başkan'a laf yok.
Ama Aziz Başkan
paraya koydum. En düşük parası on yedi bin beş yüz.
Gerçekten iyi diyor.
Bununki da on bin.
Yani e, belediye yirmi sekiz belediye var.
Bunları gördüğünüz üzere sattım yabancı arkadaşlara.
sekiz tanesi içerisinde
Bakın görmüştür, yirmi bir bine sattım.
Türk politik şey içi var.
Aziz Başkan'a yok.
Kadromu da size yeniden göstereyim.
Osman Işıksal da iyidir.
Hayır, hayır, yani şey anlamında.
Pek pro değilim aslında.
Efendime söyleyeyim.
Yeni seçilmişler anlamında.
Ha evet, evet.
İşte bu kadroyu
Ermeni
Şimdi hemen yorum yaptı aynı yan, dur bakalım.
yirmi yedi bin otuz bin yaptım.
İnşallah sesimiz sağ o şekilde.
Gördüğünüz üzere Hazard var ama bu başka Hazard.
Tabii hemen Mehmet, Mehmetçik Belediye Başkanı Cemil Sarıcızmeli'ye duyarlılığı nedeniyle buradan kendisine çok çok teşekkür ederim.
İşte bu bana. En değer verdiğim oyuncularım Ter Stegen, Ter Stegen ve bu Pablo Coentrao.
İleteyim. İyi ki varsınız başkan dedi. Hayriye Dalınç e, Sarıcizmeli için de buradan e, güzel bir mesaj geldi.
Çünkü Real Madrid'de oynuyor. Süper, hem de seksen iki kendisinden çok memnunum.
Bunu da okumuş olduk. Evet, hemen okuyayım. Çünkü Ümit başlarsa konuşmaya iki buçuk saat alır gider.
E, seksen iki Ter
E, onun için
Hava olur, hava olur.
Stegen'den çok memnunum.
Akşam olur, olur.
En iyi kalecim.
Onun için okuyalım çıksın aradan.
Şimdi
Ve az sonra Andurla Bakburlaları göstereceğiz size.
bir dakika. Onu
Andurla Bakburla nasıl olursa böyle bakın e, aslında
tüm kale ve hiç gol yemedi şu ana
En, en son
e,
kadar.
Ulusal Birlik Partisi döneminde verildi bu turistik hizmet.
Bu doğru işte.
senin partinin döneminde.
Toplam bu kadroyu yirmi yedi bin otuz bine kurdum.
Bizim parti yeni uğraştırdı.
O kadar emek istedi.
Oo, oo. Böyle yeme içme vermez.
Öyle ayıp ettim.
Evet.
Zetler,
Tabii ya.
Bir videonun daha sonuna geldik.
turistikler, tiler.
Az dedi.
Lütfen oyuncuları alın.
Arsalık arazi.
Daha fazla transfer yapmamı istiyorsanız e,
Öyle. kırk dokuz yılına veren benim şey sosyal tesisi.
Ev hanımı diyor filan filan.
beğenin videoyu. Bana da yardım olur.
E, turist, turistik.
He, size de.
Turistik otobüs. Ev hanımı.
on bin on bin olan arkadaşlar lütfen bunu alsın.
Nereye gidiyor Bağdat'a?
Çünkü paraya ihtiyacım var.
Yok.
Lütfen arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.